Alp Kaan'ın gizemli haritası. Alp Kaan, meraklı mı meraklı bir çocuktu. En sevdiği şey, bahçelerindeki eski meşe ağacının altında yeni şeyler keşfetmekti. Bir gün, ağacın köklerinin arasında tozlu, eski bir harita buldu. Harita çok eski görünüyordu ama üzerindeki çizgiler ve işaretler Alp Kaan'ın ilgisini hemen çekti. Haritada, bahçenin uzak bir köşesine giden kıvrımlı bir yol ve sonunda parlayan bir X işareti vardı. Bu bir hazine haritası olmalı, diye düşündü Alp Kaan heyecanla. Hemen küçük sırt çantasını hazırladı. İçine bir şişe su, bir elma ve en sevdiği oyuncak ayısını koydu. Hazırlıklarını bitirince maceraya hazırdı. Alp Kaan, haritayı dikkatle takip ederek bahçenin patikalarında ilerlemeye başladı. Güneş pırıl pırıl parlıyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu. Her adımında yeni bir keşif yapacak olmanın heyecanı içini sarıyordu. Yürürken yolun kenarında küçük, sevimli bir sincap gördü. Sincap, patinin ucuyla sanki bir şeyi işaret ediyormuş gibi Alp Kaan'a bakıyordu. Alp Kaan gülümsedi ve sincapı takip etmeye karar verdi. Sincap, Alp Kaan'ı bahçenin en yaşlı ve en büyük ağacına kadar götürdü. Bu ağaç o kadar büyüktü ki dalları gökyüzüne kadar uzanıyordu. Haritadaki X işareti tam da bu ağacın dibini gösteriyordu. Alp Kaan, haritayı kontrol etti ve tam da X işaretinin olduğu yere geldiğini anladı. Yere eğildi ve küçük elleriyle toprağı kazmaya başladı. Toprak yumuşaktı ve kazmak çok da zor olmadı. Çok geçmeden parmakları sert bir şeye çarptı. Toprağı biraz daha eşelediğinde eski ahşap bir kutu buldu. Kalbi heyecandan küt küt atıyordu. İşte hazine buradaydı. Alp Kaan kutuyu dikkatlice açtı. İçinde parlayan altınlar ya da mücevherler yoktu. Bunun yerine pürüzsüz, rengarenk taşlar, parlak bir tüy ve kurumuş, güzel kokulu çiçekler vardı. Alp Kaan gülümsedi. Gerçek hazinenin paha biçilmez taşlar ya da altınlar olmadığını anladı. Gerçek hazine bu macerayı yaşamak, doğayı keşfetmek ve bu güzel şeyleri bulmaktı. O gün Alp Kaan hayatının en güzel hazinesini keşfetmişti. Keşfetmenin ve doğanın tadını çıkarmak.